Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün Kaktüs Adam'ın 15. bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani başarımların 3. bölümü. Intro gelsin. Geldi be. Devam ke. Bir dakika şunun sesini kısayım. Bu arada KYK internetiyle girebiliyormuşum buna. Bakın GSB Wi-Fi yazıyor. Direkt GSB Wi-Fi ile Flashpoint oynayabiliyorsunuz. Bu çok iyi bir şey. Şimdi 5'lere gelelim. Bakın 80 tane var, 29'unu yapmışız. Bundan sonra 38 olacak, yani yarısı tamamlanmış olacak kafadan. Banjo. 3. bölüm dostlar. Banjo 3. bölümdeydi. Pardon, 6'daydı. Ne 3'ü? 6'daydı. Orada tuhaf bir şey oldu demin. Bu arada ben bu videoyu cuma çekiyorum ama cumartesi yayınlarım. Bunu da açık ve net bir şekilde söylüyorum. Restart vakti. Benim bu Kaktüs Adam'daki en sevdiğim bölümler birinci de 5. ve 7. bölüm. Bu Bullwhip de vardı. Bunu da yapalım. Göstereyim onu da size. 5, 2, 3. Bullwhip de var. 3 tane kalmış. Bakıyorum başka. Boks eldiveni, zincir. Zincir karşımızdaki elemanda vardı. Evet, zincir bu. Bundaki zincir oluyor arkadaşlar. Zinciri düşürdük. Şimdi elimizdekiyle bir kişi daha öldürürsek bu iş tamamdır. Tamam. Bekleyin siz, aşağı düşmeyin. Zincirle geberteceğiz diğerlerini. Tamam. Şöyle yapacağım. Tamam, daha olmadı. Direkt zincirliden zinciri koparmaya çalışacağız. Aa, düşmedi, tamam. Tekrar restart. Ama elindekini vermemekte ısrar ediyor gördüğünüz gibi. Ah, olmadı yine. Yine mi vermeyecek? Boşluğa gitti bu sefer de. Lanet olsun sana Ornitorenk Peri.
8, 9, 10, 11. Sonunda çıktı lan. 11 kere yaptım. Pile torbaları. Herhalde boks eldiveni, Cherry Bomb. Cherry Bomb 3. bölümde. Kaktüs de 1. bölümde ama 2'de de vardı sanırım. 3. bölümde de kaktüs olması lazım ayrıca. Bakacağız şimdi. Bölümün başına direkt Cherry Bomb veriyordu zaten. Yok. Nightstick. Sonradan Cherry Bomb veriyordu. Kutulardan. Tamam. Boks eldivenini de burada yapacağız anlaşılan. Elemanda boks eldiveni vardı dikkat ettiyseniz. Tamam. Cherry Bomb biraz ileride çıkıyor. Evet çıktı. Bunların mermisi de bir tuhaf. Şöyle döveyim bari. Boks eldiveni ver bu sefer. Bunda da görevimiz var nasılsa. Çakal vurmaya çalıştı. Cherry Bomb var mı? Yok. Boks eldivenini tamamlayalım o zaman. Tamam. Boks eldiveni tamam. Bunda Cherry Bomb varmış. Ama zaten buradan çıktı. O yüzden sorun yok. Tamam. Cherry Bomb olayı da bitti. Biraz Derringer'le zevkine vurayım şunları. Başka var mı? Yok. Evet. Cat o' Nine Tails 11. bölümdeydi sanırım. Bazooka 10'da. Barbed Wire 8'de. Kaktüs de 1'de. Biz şimdi kaktüsü yapalım. Bak buranın adı direkt kaktüs zaten. Bir dakika bunu öldürmeyeyim. Oyun başına vermiyor, tamam. Kaktüsü öldürüyoruz o zaman, ne yapalım. Evet öldüremedik. Yanlış yaptık. Biraz daha ileride kaktüslü vardı sanki. Gidip bakacağım. Evet var burada kaktüs. Alalım. Aşağıda iki tane rakip vardı. Burada bir tane daha var. Tamam. Yenisini alalım. Daha sağlamdır bu. Bir kere daha yapacağız.
Aşağıdakileri de tokatlayayım. Evet, kaktüs bitti. Sırada bazuka var. Bazuka 10. bölümde demiştik. 10. bölüme girelim hemen. Baltalıyı boş veriyoruz. Roman Candle, kemik hepsini yaptık. Geçiyoruz o yüzden. Şunu silah alabilir belki. Yok. Şimdi biz bazukaya doğru gideceğiz. Bunları boş verip. Tabi şuna birazcık vurdum. Uy, durun durun. Hepsini atlattım bu sefer. Buna da sadece 2 kez vuruluyor. Yani çıkma şansı bayağı düşük. Bu da iyi değil yani. Yok, alamadık. Bu ne varmış? Bunu yapmıştık sanki ya. <laughs> Çok güzel öldük. Tam geri zekalı gibi. Bunları peşime takıp buradan niye zıplayamıyor bunlar? Bunları zevkine öldüreceğim şöyle. 11. bölüm daha iyi olacak gibi. Hem Nine o Tails silahı burada. Evet, Nine o Tails dediği bu. Ama çıkmadı. Burada Iron da varmış bakın. Buradan da yapabilirmişiz ama işte yapmadık. Bazuka. Hem de bu daha iyi bir yerde. Çıkma şansı daha yüksek. Beşinciyi vuramadık. Durun. Aynen dostum. Bunları canlı canlı kızartalım. Çünkü neden olmasın. Evet. Bununla 30 kişi öldürecekmişiz. Dümdüz ilerliyorum. Hızlı ve agresif bir şekilde. Bunun koca götü yüzünden çıkamıyorduk. Mecburen kestim. Evet, yenisi. Alırım. Hepsi tek yiyor. Şuna bak. Elimizdeki silah çok kuvvetli. Bazuka da lazım. Tamam. Gökten bazuka. Dur lan. Evet, ıskaladık. Çaktırmayın. Tamam. Restart vakti. Direkt çıktı silah. Çakal.
Seni döverim. Tamam. Bununla işimiz bitti yine. Bazukayı alayım ama. Tamam. Aşağı gidelim. Bazukayı takip edelim. Şöyle. Tak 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 diye ateş etmiyor bu. Bekleme süreli. Hıp hızlı vuramıyorsun yani. Evet, silah kırıldı. Evet, bazuka da burada. Ver bakayım bazukayı. Verirsen çok sevinirim adamım. 6, 7, tamam. Mallar burada. Bunlara kimin güçlü olduğunu gösterdik. Revolver'la vuralım. Bunun da görevi vardır herhalde. Oğlum nasıl vuramıyorum lan? Çok saçma. Neyse şöyle yapacağım. Pezevengi vuramıyorum, bekle. Tamam. Olmadı. Yukarı gideceğiz. Yukarıdakinden de çıkmazsa artık boş ver. Aynen. Evet. Son şansımız tam çıkmadı. Aynı zamanda bu silahın da başarımı vardır. Oh. Geber. Gelsene lan. Spawn'uma neye gidiyorsun? Abi çıktığı yere bak şunun. Çıldırırsın. Tamam bazuka yeter. Bu görev de şimdi biter zaten. Evet bitti. Tamam. Şimdi bakalım neler kalmış. 2. Barbed Wire. 8. bölüm. Şuradan upgrade'leri basalım bir. Swinging, Throwing, Whipping'i de basabiliyoruz. Tamam. Tüm upgrade'leri yaptık. Her şeyimiz max. Artık paraları götümüze sokabiliriz. Tamam düştü.
Sizi tokatlamaya geliyor. Bunda da barbed wire varmış. Ve düştü. Sakin ol cowboy. Düştüm sandınız değil mi? Bizde karada ölmek yok. Evet. Görevi tamamladık. İlk 3 sayfa bitti böylece. 4. sayfa o bomboş. Bu bölüm bir iki tanesini yapalım. Bakacağım şimdi. Gatling Gun, Flamethrower neresi bitmiş? Derringer neresi bitmiş? Crowbar nereden çıkıyor lan bu? Neyse. Tamam. İlk bölüme gidip dart yapacağız. Oradaki dartlar klonlanıyor. En azından ben çocukken öyle düşünürdüm. Ölmedi, öldü. Aşağıda iki rakip daha var. Bitirelim. Dart'ın gücü adına. Bir ara lisede dart şampiyonası oldu da ben dördüncü oldum. Bizim sınıftakiler böyle oho Umut falan yapıyordu. Okuldaki tek başarım bu zaten amına. Başka bir bok yemedim. Full yaramazlıkla geçti senelerim. Piçlikle geçti. Amına koyayım, biz çocukken bizim sınıftaki kızların bak arkadaşla kızın sırasını söküp karda kayıyorduk lan. Kızın tahta sırasını söküp karda kayıyorduk amına. Heh, bitti. Derringer 7. bölümün başında veriliyor. Derringer ve Flamethrower'ı aradan çıkaralım. 7. bölüm bunun için en iyi yer. Çünkü başta veriyor. Evet. Buna 4 kişiyi gebertiyoruz. Bir dakika dostum. Tamam, bitti. Şu silah çok havalı. Çok seviyorum. Buranın sonlarında grenade var. Ona gidiyorum şu anda. Bu elimizdeki bunları bile iki vuruşta öldürüyorsa bayağı kuvvetli bir şeydir. Zinciri bitirdik hatırlıyorsanız. Evet, grenade. Bakın çıktı. Şimdi bunları bombalama vakti.
Ah. Kaskından sıyırdı. Tamam, o tek yiyormuş zaten. Harpoon Gun Grenade'den daha güçlü. Evet, geberdik. Tamam, bundan da grenade çıktı. Bitti. Evet, grenade'i bitirdik. Biraz da gürzle tokatlayacağım. Çünkü neden olmasın? Yani tokatlamayı seviyorum milleti. Kaktüs Adam'daki en büyük zevkim bu benim. Milleti öldürmek. Hep böyle öldürmeli oyunlar oynuyorum zaten. Ben çocukken falan da böyleydim hep. Ölüm bizim gerçeğimiz. Kaçış yok. Bu arada çok boş yapıyorum, fark etmişsinizdir. Boş yapmam sarıyorsa yorumlara yazın. Gitar 8. bölümde, pardon 6. bölümdeydi. Dagger'ı bilmiyorum. 3'teydi sanırım ya da 2. Crowbar'ı bilmiyorum. Crossbow'u buluruz. 12. bölümde vardı Crossbow. Cutlass 7'de var. 8'de de vardı herhalde. Flamethrower çok basit. Şimdi buradan çıkıyoruz. 10. bölüme giriyoruz. 10. bölümde burada olanların bir sürüsü var olması lazım. Bir dakika, şunu yumruğunu alayım da. Gitar görevi de var. Gitarı da okey. Şu şey orak da olur. Bunu düşürmemiz gerekiyor. Ucundan sıyırdı, alamadık. Elindeki şeyi verir misin? Silahı. Tamam. Bunun da görevi varmış. Tek tek ateş edebiliriz. Zaten bayağı güçlü bu. Baksanıza. En güçlüsünü bile 3 vuruşta alıyor. Ama öldürmek için istediği insan sayısı çok. Evet, öldük ama sorun değil. Sakince öldürüyoruz bunları yine. Tamam.
Ne kadar da kolay değil mi? Az daha ölüyorduk yalnız. Tek yedi. Orada yukarıda da adam vardı biliyorum. Şunun elindekini düşürmeye çalışacağım. Dur bir. İzin ver kınık. 7, 8 tamam düştü. Crossbow'umuz da buradaymış. Evet, zınk yaptı bana. Ama sorun değil. O mermi boşa mı gitti sandınız? Şuradan inelim hemen. Çok basit. Eyvallah. Vurmasa geçemiyordum. Dostum, yavaş ol. Bir tanesini bununla öldürmek gerek. Tamam, yeterli. Barbekü başarımı. Bunun da başarımı alırız herhalde, uzun sürmez. Evet, bitti. Soldakinin silaha odaklanacağım. Onun silahın başarımı vardır. Harpoon da olabilir. Bitti mi? Bitti. Tamam. Tekrar biraz daha bakmak istiyorum. 46 başarım olmuş bu arada. Anasınınki. Yarısını tamamlamışız zaten sayfanın. Diğer sayfalara bakacağım. 5. sayfa bomboş. Ama yapması çok zor durmuyor. 6'ya bakalım. 6'da yine var bayağı. Bakın. Ölmekte olan bir düşmanı 4 farklı silahla vur var. Düşman öldürmek için her türlü silah kullanma var. Ölmekte olan düşmanı 5 tanesini bir kere de gebert. TNT fıçılarıyla 20 kişi öldür. Tabanca taşıyanları tabancayla vur 50 kere. Boksları boks eldiveniyle öldür. Boksçuları boks eldiveniyle öldür 30 kere. Böyle görevler var yani. Şimdi milleti patlayıcıyla öldürmek için 5. bölüm en iyi bölüm. Tamam. Böyle yapacağız. Hem de bu sefer net. Gel bakayım şuraya salak.
Gel gel. Evet, bakın bitti. Ölen düşmanı 4 farklı silahla uçur. 5. bölüm bunun için iyi bir seçenek gibi duruyor. Benim gözümde. 5 olmazsa da 7 yaparız. Şimdi şunun bir silahı alalım. Tamam, bundan silah düşmedi. Tamam. Birinci silah aşağıda. Dur. Bunun köşeden çekilmesi gerekiyor. Bu aptalın köşeden çekilmesi. Tamam. Yakaladım köşeyi. De boks eldiveni. Tamam. Şimdi crossbow'luyu biz 3-4 silahla birden hoplatacağız. Biri burada. İlk ben bunu malletle uçuracağım. Ya da şöyle yapalım. Şurada bu burada olmasın da burada olsun. Gerçi yine otomatik aşağı gitti ama. Tamam, şimdi yumruk da bir silah sayıldığı için. Tamam, umarım olur. Olması lazım. Tamam, oldu. Hepsini 5 tane birden hoplatma. 9. bölüm. Trenden trene kovalıyor burada manyaklar. İskambil. Evet, kafasının içinden geçiyor. İskambil'in gücüne bak. 5 kişiyi aynı anda uçurmak için bize ip silahı gerekiyor. Şimdi. Bunlar buradan zıplayabiliyor. Tabancalı olan zıplayamıyor tabii. Biraz geri zekalı o. Bunları uçurmak için bu silah da iyi seçenek aslında. 4 tane var şu an. Olmaz. 3 tanesi burada kaldı acı. 6 tane düşmanımız var ama hepsini aynı anda uçurabilecek şekilde tezgaha koymam gerekiyor. Şu gitti. Gerisi çok zor değil. Tamam. Bunlar karşıya uçamıyor herhalde. Evet, uçamıyorlar. Gerizekalılar. 3 tane daha geldi. Buraya geçebiliyorlardır eminim ki. Evet, buraya geçecek kadar zekiler. 5 düşman. Evet, olmadı. Tamam. Bunu yaptık bari.
Aa, Rattlesnake'i tamamladık. Şansa bak. Evet, öldük. Elimde iyi bir silah olursa. Yok yok. Biz bunu başlangıçtan bile yapabiliyormuşuz. Ben şimdi fark ediyorum daha. Şu Gatling Gun'ı ver tabi. Onunla olur anca. Ya da Flamethrower. Evet, Gatling Gun'a kaldık. Gelin dostlar. Aha, 2 oldu ya. 2, 3, 5. Tamam. Aman ha. Çok iyiydi. Mükemmeldi. Evet, böyle oluyormuş bu da. Başarımlara bakalım şimdi. 51 tanesi tamamlanmış. Çok fazla tamamlamışız. Sonraki videoda bir bu kadar tamamlarız herhalde. 2-3 bölüme bitiririz Kaktüs Adam 1'i. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.